Anenes'in Hadimi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayetül iman. İmanın ayeti. Ayet ayet diyoruz. Ne demek ayet? İşareti, belirtisi. Anladın mı? İşaret demektir yani. Hubbul ensar. Ensarı sevmektir. Ensar kim? Sizsiniz ensar. Siz de ensarsınız. Suriyeli Müslüman kardeşlerimizi dışlamadığımız müddetçe biz de ensarız. Tamam. Ne yapalım? Biz iyi olacağız. Anladınız mı? Biz iyi olacağız. O nasılmış? Ona bakmayacağız. Ensar Mekke-i Mükerreme'den gelip kendilerine sığınan muhacir Müslümanları beldelerinde ağırlayıp mallarını bölüştüren, evlerini paylaşan, neler neler fedakarlıklar eden Medine-i Münevvereli Müslümanlar demektir. İmanın bak alameti diyor Resulullah. Yani kendisinden sonra Peygamber Efendimiz hiçbir açık kapı bırakmıyor. Ensar dedim mi dur. Kimse saygısızlık yapmasın demek istiyor yani. Ve ayetün nifak, münafıklığın belirtisi ise buğdul ensar. Ensara buğz etmektir. Ha, bu Şia nedir işte? Bunlar münafık oldu hep. An Ebi Said, yani o kategoriye de girdiler.